He oldu Tuğba.
Sen nasıl ayakta kaldın? Çok fena biliyor musun?
Ayakta kaldığımı kim söyledi?
Hey İrem sen öne çık.
Kalk kız hadi.
Tuğba şöyle yapıyor. Oyun bozanlık şöyle şöyle yapıyor.
Evet, hilelik yapıyor. Bir daha olsun, bir daha.
İyi hadi bir daha.
Bir daha bir daha.
Çimen.
Baba baba baba.
Olmaz olmaz.
Müzik durmadı daha. Oynayın oynayın yavrularım.
Ayağını vurdu. Nasıl ayağını vurdu? Çimen Allah cezanı vermesin. Niye durdurmuyor?
Dürttüm kız dürttüm. Hadi tekrar gene. Böyle yaptım.
Ben
Şöyle yapacağım. Aç.
Ne yapıyoruz ya?
Dönün. Geç.
Hayır hayır.
Allah
Bir dakika. Ama bu haksızlık. Görmüyor ben hiç görmüyorum. Bana ne?
Sen de gör.
Ama bana ne ilkinde mısın? Bana ne mısın yaptınız?
Arzu Hanım ayağıyla dürtüyor böyle.
Çimen ne yapayım? Şöyle mi yapayım?
Otomatik kendisi kapatsın. Hiç
İyi tamam hadi ben dürtmeyeyim. Son. Kalkın.
Oyun bozanlık yapıyoruz ama. Benim ağrım.
Tam yere havaya giriyorsun. Ne var?
Hadi tamam bir tane sandalyeyi boşaltın bebeler.
Çimenin huyu. Kısa kesmek adettir onda.
Söyleyeceğim, çok konuşma.
Bu beni yer ya.
Yürü git sen yesin.
Baba baba baba.
<laughs>
O yok. Hayır.
Dönün.
Vallahi bırakmam. Yemin ederim bırakmam.
Tuğba birinci.
Teriyle kazandım.
He. Tutuyor var ya.
Tutarım tabii ki. Ben bu oyuna yetenekli değilim dedim.
Ne kadar dövüşkensin, ne kadar.
Ne kadar dövüşkenim.
Neyse bir kere kazanırsın bir şey olmaz.
Vermem koltuğumu.
Tamam hediye
Ayağımı
Sen de siyasetçiler gibi koltuk meraklısısın.
Tabii ki. Niye hırsızsınız diyor
İrem.
Kırkız.
Çikolata gelecek kuzum bize.
Çikolata mı gelecek?
Evet kazanan çikolata alıyor.
Ben.
Evet.
Ben kaybettim. Yalan. Yalan gördünüz. Ben hile yaptım. Kesinlikle hile yaptım ben.
Ben dedim.
Ben ama başta bir şey demediniz.
Ya.
Tamam hadi. Tuğba kazananları söyle gel de.
Kazananları söyleyeyim. Reklamlardan sonra şimdi geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Geliyorum.
Tamam, geliyorum. Evet arkadaşlar, geçenki kaş kontürü, manikür ve pedikür hakları olan kazanan soruları bilen arkadaşlarımız oldu. Bunlardan kazanan arkadaşlarımızın isimlerini açıklıyorum şu an.
İlk birinciyi söyle.
Birinciyi söylüyorum, Esra Temel. İkincisi Feyza Evcimen. Üçüncüsü Lütfiye Ekici. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bana muhakkak ulaşsınlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki sorularda arkadaşlar muhakkak takipte kalın. Bu hafta içerisinde yayınlayacağımız herhangi bir videonun içerisinde başka bir şekilde soru soracağız arkadaşlar. Ama bu sefer bilmece tarzında değil, bir kelime vereceğiz. O kelimenin harflerini karışık bir şekilde vereceğim. Ve bu kelimenin harflerini birleştirip alta yorumları yazacaksınız. Kazananlara çok güzel ödüllerimiz olacak. Hepinizi kucak dolusu Allah öpün. <laughs> Ben de diyorum bunlar.
1, 2, 3. Sen niye koşmuyor?
1, 2, 3, 4, 4 de dedim.
Ah midem deliniyor. Bu diyet beni mahvetti. Zayıflamış mıyım ki?
Kızlar ben tartı getirdim.
Biraz şöyle duruyor mu?
Gerçekten getir de
Evet.
Gerçekten getir de görelim hadi.
tartı bana.
Herkes bir tartılacak bakalım kim ne vermiş kim ne almış.
Ben tartılmasam olur mu?
Hayır, sen de tartılacaksın.
Bir kere erkeğin, susun, erkeğin maaşı kadının kilosu sorulmazmış.
Kadının yaşı o.
Yaş olmazsın zaten.
Yok, kilosu diye koydum ben.
Hayır, yaşı.
Benim için fark etmez. Ben kendime güveniyorum.
Yaşına kilosu sorulmaz.
Kızlar ben tartıyı getirmeye gidiyorum.
Hiç sorun değil. Hadi getir. Hiç sorun değil.
Ben kendime güvenmiyorum.
Kızlar tartı.
Tartıl bakalım.
Önce sen.
Önce sen bari.
Önce ben.
Doğru mu? Görelim.
Evet. Oo, 5 kilo vermişim.
Evet. 1 gram. Hadi be oradan iyice bak şuraya.
Bir daha tekrar çık. İrem bir daha çık. Ha, şimdi.
Görmedim ki.
Ne oldu?
Yazıyor.
Çık bir daha gir. Dur.
4 kilo vermiş. Sen de sıra.
Bu da kaybettiği için üzülüyordu şu an. Yok, 0 kilo.
İyi bir daha çık. Niye? Tartıya ağır geldik diyormuşum. Kız niye kalktın?
Aynen.
Süper.
Aynen. Hiçbir şey yok. Formumu koruyorum.
Evet Tuğba'cığım. Sıra sende.
Vallahi şöyle bir bakayım. Bir inceleyeyim bir sağına soluna. Sırf ayağımın ucuyla 80 kilo gelin, nasıl oluyor bu?
Tam tartı.
Ha?
Yanlış ya bu. Kesinlikle yanlış.
Hayır.
Seninle bir konuşmamız lazım. Böyle olmaması lazım.
Tartı nereye götürüyorsun?
Niye aramızdaki sıkıntı ne? Senin sorunumuz ne? Bir bana bir anlatır mısın lütfen? Bir bana anlatır mısın? Benim kilomla senin derdin ne? Derdin ne? Yüz küsür ne demek? Çok şişmansın demek ne demek? Kilo ver demek ne demek?
Tuğba tartıyla tartışma.
Nasıl tartışmayayım?
Ama gösteriyor.
Niye senin 4 kilo bunu zayıf gösterir, sen kilo almalısın diyor da bana gelince şey mi? Ben seninle anlaşamadım. Seninle niye böyle bir sıkıntımız var? Sen bana bir anlatır mısın? Lütfen anlatır mısın? Ha? Anlatır mısın? Ben bu saçları falan saklıyorum, görmediniz hiçbir şey. Aa, Bela! Bela! Nereden geliyorsun?
Ölüm köründen. Ne haber Tuğba'cığım?
İyiyim canım, senden ne haber?
İyiyim ben de ne yapayım. Biraz mola verdim de çikolata yiyeceğim. Bakma bana öyle masum masum.
<laughs> Hani verecektin, beni niye kandırıyorsun?
Al aferin al.
Tamam. Küstüm ha.
Of ya! Git şuradan.
Hoş geldiniz. Buyurun. Ne olacaktı?
Hoş bulduk. Kaş olacaktı bana da. Tuğba burada mı?
Tabii alalım. Tuğba'nın işi var. İsterseniz biz yardımcı olalım.
Ya ben Tuğba'yı istiyordum, ona alışkınım ama.
Ben de güzel olurum. Buyurun.
Tamamdır.
Evet, işlemimiz bitti. Buyurun bakın.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
Rica ederim.
Ellerinize sağlık. Tuğba'dan daha güzel aldınız. Bundan sonra bir daha size geleceğim.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Gerçekten çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Beni 2 dakika çağırıyorlar. Hemen geri geleceğim.
Tamam, tamam beklerim ben.
Hoş geldin. Beni bekliyorsun.
Hiç hoş durmadım. Yok.
Niye?
Seni bekleyecektim ama senin işin varmış. Çimeni aldırdım. Kaşların haline bakar mısın?
Kötü olmamış, güzel olmuş.
Hiç memnun kalmadım.
Yok gerçekten aynı benim aldığım yerlerden gitmiş.
Bir daha gelmeyi düşünmüyorum zaten.
Niye aşk olsun, öyle şey mi olur? Çimen aslında öyle şey yapmaz ama.
Düşünmüyorum.
Ne oldu? Sorun mu var?
Çimen kaşından memnun kalmamış da müşterimiz.
Neden ama? Çok güzel de almışım. Kendisi de çok beğendi.
Vallahi olmadığını falan söyledi.
Allah Allah.
Ha, kaşını bozduğundan falan söyledi.
Neyse bunlar hep böyle yapıyor.
Bir daha şey yapmadı.
İyi günler.
Bana yüzüme karşı iyi olduğunu söylüyor, güzel olduğunu arkamda.
Nereye gidiyorsunuz hanımefendi? Nereye kaçıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Hep böyleler, hep.
Bunlar hep böyle. Bu müşteri milleti değil mi?
Aynen, aynen.
Hepsi anacım böyle. Hepsi böyle.
Bir açıklama yapar insan.
Bari vallahi birbirimize düşürüyordu aşk olsun.
Yürü gidelim. Boşuna kavga edecek.
Vallahi Allah'tan kavga etmedik. Hepsi aynı. Hiç yakıştırmadım.